Sen haklıymışsın Seher. Yani benim kafamla Levent Hoca'nın kafası farklı çalışıyor. Ya adam kardeşini istemiyorum dedikçe ben üstüne gittim adamın. E belliydi işte. Adamın o taraklarda bezi yok. Ya bir de o şerefsiz herifi görünce ağzımdan çıkanla kulağımın duyduğu bir olmadı işte.
Nasıl yani? Sen hocayla konuşurken o yukarıdakini mi gördün?
Ya ağzıma geleni saydım. Ayıp oldu hocaya. Sen o heriften korktuğun için mi hayır dedin dedim. Ya saygısızlık ettim işte.
Peki sizin bu konuştuklarınızı o yukarıdaki duydu mu?
Duyarsa duysun. Ondan mı korkacağım?
Aman iyi. Ama sakın diyeyim başını belaya sokma.
Koray. Emir arıyor.
Efendim kardeşim.
Alo, neredesin?
Evdeyim, bir şey mi var?
Yok, dışarıdaysan görüşelim diyecektim de.
Değilim de bir şey varsa söyle geleyim.
Yok, ararım ben seni sonra. Hadi bay bay.
İyi peki tamam. Emir'in selamı var.
Koray, film izleyelim mi? DVD'leri düzenlerken gördüm de çok güzel bir romantik komedi filmi var. İzleyelim mi?
Sen git istersen izle Gülsüm. Ben biraz yorgunum.
Koray, sen hep burada mı yatacaksın? Ben seni çok özlüyorum. Yani bu şekilde söylediğim için çok utanıyorum ama ben gerçekten seni çok özlüyorum. Ben seninle beraber uyumak istiyorum. Yani ben seni yanımda, yatağımda istiyorum Koray.
O kadar aradım, mesaj attım, hiç dönmedin. Ne olur susma. Yani kız bağır çağır ama susma ne olur.
Ben çok özür dilerim. Her şey için çok özür dilerim.
Ben özür dilerim. Haklıydın. Artık sana az kaldı demeyeceğim. El ele tutuşup çıkacağız karşılarına.
Ben çok üzgünüm.
Özür dileyecek bir şey yapmadın ki.
Hadi in aşağı sen.
İnmek istemiyorum.
Bak biri görmeden in aşağı lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.